seksene yirmi kuralıyla veya Pareto prensibiyle İngilizce öğrenmek ne demek? İngilizce'de en sık kullanılan ilk bin kelime köküyle oluşan cümle ve kalıpların, Pareto prensibiyle İngilizce öğrenme arasında nasıl bir ilişki var? Bu kısa videoda bu sorulara cevap verilecektir. Eski ve modası geçmiş kelimeleri saymazsanız, İngilizce'de toplamda yüz yetmiş bin civarında kelime vardır. Ancak, ana dili İngilizce olan insanlar da toplamda bu kelimelerin ortalama yirmi bin adedini biliyor ve kullanıyorlar. Yapılan içerik analizi çalışmaları, İngilizce'de en çok kullanılan ilk bin kelimeyi ve bunların kombinasyonlarıyla kurulabilecek cümleleri bilmenin, günlük konuşmaların yüzde seksen dört virgül üçünü anlamayı sağladığını gösteriyor. Bu arada İngilizce'de en çok kullanılan ilk bin kelimenin, bir İngiliz ve Amerikalının kullandığı ortalama yirmi bin kelimenin sadece yüzde beşine karşılık geldiğine dikkatinizi çekmek istiyorum. yirmi bin adet kelimeyi baz alırsak, bu şu demek. Bir İngiliz ve Amerikalının bildiği ve kullandığı ortalama yirmi bin kelimenin, en çok kullanılan ilk bin tanesiyle günlük konuşmaların yüzde seksen dört virgül üçünü anlayabileceğim anlaşılıyor. Bunun diğer anlamı da şu. Bir İngiliz ve Amerikalının bildiği ve kullandığı ortalama yirmi bin kelimeden geriye kalan on dokuz bin adedinin kullanımlarını öğrendiğim zaman, bu, günlük konuşmaları anlamamı sadece yüzde on beş virgül yedi artırarak, anlama oranımı yüzde yüze çıkartıyor. Yani, geriye kalan on dokuz bin kelimeyi öğrenmek için, ilk bin kelimeyi öğrenmek için harcayacağınız zamanın tam on dokuz katı çalışmanız gerekiyor. Ama elde edeceğiniz ilave anlama yüzdesi sadece yüzde on beş virgül yedidir. Bu orana ulaşmak için ayrıca ilk bin kelimeyi de bilmeniz gerekiyor. on dokuz bin kelime, yirmi binin yüzde doksan beşini oluştururken, en sık kullanılan ilk bin kelime yirmi bin kelimenin sadece yüzde beşini oluşturuyor. İyi bir yabancı dil öğreniminde önemli olan öğrendiğiniz kelimelerin günlük konuşmalarda hangi sıklıkla karşınıza çıkacağı olasılığıdır. Buradan şu sonuç çıkmaktadır. İngilizce öğrenmek ve konuşmak için kaç adet kelime bildiğinizden çok, hangi kelimeleri bildiğiniz önemlidir. Öğreneceğiniz yabancı dildeki tüm kelimeleri öğrenmenize imkan olmadığı gibi, buna gerek de yoktur. Örneğin İngilizce'deki, beyazlatmak veya ağartmak anlamına gelen, bleach kelimesini bilmediğiniz için İngilizce konuşurken bir sıkıntı yaşanması pek mümkün görünmüyor. Çünkü bu kelimenin en sık kullanılan İngilizce kelimeler listesinin on iki bin bir ile on üç bin aralığındaki on ikinci binlik listede olduğu görülüyor. Ayrıca İngilizce, bleach kelimesini, ilk binlik liste içinde olan, to make it ve white kelimelerini kullanarak, to make it white şeklinde rahatça ifade edebilirsiniz. Şüphesiz dil öğrenmek kelime öğrenmeden çok daha fazlasıdır. İşte bu sebepten dolayı Mega İngilizce öğrettiği, en sık kullanılan ilk bin kelimelerin cümle içinde kullanım kombinasyonlarını, bu cümlelerin telaffuzlarını ve ayrıca duyduğunuzda da anlamanızı sağlayacak her adımı öğrenme sisteminin içine katmıştır. Mega İngilizce. Hemen arayın.